Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuz arkadaşlar Rise Online'da Craft'la kutu yapıp sonrasında kutu kıracağız. Şimdi Craft'la kutu yapıp deyince birçok kişi ne diyor lan bu manyak diyebilir. Çünkü Craft'la kutu yapmayı bilmeyen çok oyuncu var. Craft tarafıyla ilgilenmeyen çok oyuncu var. Tabii ki bu tamamen Craft'la da değil. Yani herkes yapabilir. Pazardan alıp da yapabilirsiniz. Toplayıp da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Şimdi üzerimde 12'şer adet var. Bu kutular ne? Önce ondan bahsedeyim arkadaşlar. Klavyeden L harfine basıyoruz. Sonra açılan Life Skill'lerde sol tarafta Crafting yazan menüde tıklıyoruz. Crafting kısmına karşımıza böyle bir pencere geliyor. Şimdi bu taşları ve istediği malzemelerin genelini toplayıcılıktan elde edebiliyorsunuz. Özellikle şu taşlar nereden geliyor dostlar? L'ye bastığımızda arkeoloji yazan toplama kısmında arkeoloji yazan, yani arkeoloji ile bunları elde edebiliyoruz. Arkeolojide haritada gezerken Dorion'da geziyorsanız ilk başlangıçta kürek, böyle kum tepesinin üstünde kürek gömülü. Onları elinizde şöyle tools kısmında şu kürekten varsa bunu da NPC'den alıyorsunuz. Bilmeyenler için dipnot bunu hatırlatıyorum. Yapmak isteyen varsa böyle. Bununla toplayabiliyorsunuz. Tabii ki 1 level ile 10 level arası bu taşlar atmıyor. 10 levelden sonra arkeolojide bu taşlar atılmaya başlıyor. Daha doğrusu düşmeye başlıyor. Özellikle 20'den sonra 30'dan sonra daha çok dropluyorsunuz. Bilginiz olsun. L'ye basalım. Craft kısmına gelelim. Craft kısmı açıldığında Other menüsü herkesin görebileceği menü. Meslekle çok alakası yok buranın. Burada 3 adet oluşturabileceğimiz kutu var arkadaşlar. 3 adet kutu yapabiliyoruz. Bu kutular için bizden ilki Common Stone Chest. Şu an üzerimde bulunanlardan 12 adet kutu yapacağım. Ne atarsa şansımıza. Bunlardan taş atıyor arkadaşlar. Yani taş dediğimiz olay işte takı üretimi için kullanılacak taşlar olabilir. O taşlardan bazısı iyi, bazısı kötü, kutunun grade'ine göre değişiyor. Royal kırarsanız bundan A, C olanlar, bundan B, F olanlar ve bundan da daha dandikleri geliyor. Zaten açıklamasında da yazıyor dostlar. Biz şu an common'unu yapacağız. Rare olan da daha fazla materyal istiyor. 10'ar tane her bir kutu için mesela stone block ekleniyor. Titanium stick 6 tane, işte Aspen Plank, Silver Dust derken bunlar da yine elde edebiliyorsunuz toplamayla ama hani fiyatı artıyor, kutunun maliyeti artıyor, öyle söyleyeyim. Tabii ki level de istiyor. 70-75 level 60'ta başlayıp yükseliyor. Yine Royal olanı yapacaksanız da aynı şekilde Granite bloktan, Marble bloktan ve ek olarak Gold Dust'tan da vermeniz gerekiyor. Tabii ki Royal Key de gerekiyor. Key'ler falan yine arkeolojiden düşüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Durum bu. Bu şekilde yapacağız. Şimdi ben şuradan 12 tane craft diyeyim. 12 adet kutuyu üretelim arkadaşlar. 12 adet kutuyu üreteceğiz ve gidip kıracağız. Kutuyu kırma aynı Fortuna Tel'lere gidiyoruz. Kırdığımız diğer kristal olsun, kutu olsun. Onların kırıldığı yerde kırıyoruz. Bir şey atacağından değil ama sadece hiç bunu kırmamıştım. En azından göstereyim. Maliyeti merak eden varsa arkadaşlar onu da şöyle göstereyim ben.
Şunu şöyle bir alayım. En pahalı burada kullandığımız taşlardan Ruby olanı var arkadaşlar. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim. En düşük satan 820K'dan bir tane kalmış zaten. 8.5 10-11'e mi bu taş yapmıştı. Diğerleri 100K, 150K oralarda geziyor. Yani topladığımız zaman 20-25 emlik falan bir kutu şu an burası. Satmış olsaydık hani kutu yapmak yerine 20-25 M bir para gelebilirdi bize ama biz bunu kırıp deneyeceğiz. 12 tane Common Stone Chest ne atacak en azından görelim. Çok bir şey değil. 12 tane sayı elbette az. İlerleyen zamanda hem daha üst kutuları hem de daha fazla sayıda deneriz. İlkinden bir adet poş. Bu zaten geliyor çöp. Yani geliyor derken bunu Kaptan Redbox'tan da alıyoruz. Yani bu normal. Bir tane daha bundan dayadı. Hadi bakalım 12 tane bundan alacağız. Challenge'ımız başlasın. Ship Profile bu da Kaptan Redbox'tan droplanabiliyor. Ver koçum. Yine çifter çifter veriyorlar. Devam edecek mi böyle iki tane? Fire ver şimdi de. Yok. <laughs> Air'den devam etti. Bakalım verecek mi bir şey? 4 tane Shipper of Air verdi. Bunların fiyatlarını bilmiyorum. Bakarız şimdi. Shipper of Water verdi. Redbox'ta neredeyse aynı. Hani bu tarz şeyler tabii Redbox'tan çer çöpü çok atıyor ama ek olarak işte atarsa işe yarayacak taşlar. Onlar Stone of XP geldi mesela. Bakarız fiyatına. Değişik olarak işte bu tarz şeyler atabiliyor. Shipper of Fire attı. Son iki kutumuz. Ver oğlum müziği. Bir tane daha Shipper of Water. Shipper of Fire ver sonuncuya da. Evet. Bir tane şimdi işe yarıyor mu yaramıyor mu fiyat olarak bilgim yok. Bir tane şunu attı değişik. Diğerleri Kaptan Redbox'tan da elde edebileceğimiz. Hemen bir bakalım Stone of XP pazarda var mıymış? Bilmiyorum satan var mı alan var mı ama şu an satan yok. Alan da yok. Diğerlerine bir bakalım. Fiyatlarını en azından görün diye. Shipper'lardan başlayayım abi. Yazamadık ki. Shipper of Water diyelim. 888K'dan buying yok. Satış o fiyattan. Fire'a bakalım. Aynı şekilde 888K'dan Air'a bakalım. Shipper of Air satan yok. Alan da yok. Şu an için Potions bakalım. Bunun çok parası yoktur ama yine de bir bakayım. 5 milyon diyor. Bu fiyata satılıyor mu lan? Hiç para etmiyor dedim ama en yüksek bunun fiyatını koymuşlar. Ediyorsa. Yani şöyle görece olarak baktığımızda burası kafa kafaya diyebiliriz hani. Air, Fire, Water düştü. İşte şurası 5-6 milyon. Şurası da 5 milyona gidiyorsa sanmıyorum ama 20 milyon gelebilir. Tabii şunu bilmiyorum. Stone of X hani şu an ne kadar para ettiğini bilmiyorum. Bunların kullanım alanını da şöyle göstereyim. Craft diyelim. Hani en azından merak edenler için mesela şöyle takılara gelelim. Takılarda da bazen farklı farklı alanlarda da isteyebiliyor. Şöyle yukarı takılara doğru gidelim. Şöyle gezdikçe bakın takıları. Hani elinize bir taş düşerse mesela işte Stone of Might düştü diyelim. Bunu nereden hani droplandığı veya nereden droplandığı demeyeyim, nerede kullanıldığını burada bu şekilde görebilirsiniz. Bakıldığında mesela şu işte Shipper of Fire'lar mesela burada kullanılıyor gibi. Burada böyle gezerek hangi düşürdüğünüz taş neyse adını görerek en azından ona göre para ediyor mu etmiyor mu oradan bakabilirsiniz dostlar. Bu düşürdüğümüzü isteyen bir takı var mıymış? Mesela şu bu zaten genelde istiyor aslında birçoğunda da.
Bizdeki sarı yumurta gibi bir şeymiş. Var mı bilmiyorum ama istediği bir üretim şu ana kadar baktıklarımda göremedim. Kaçırdığım varsa da bilmiyorum. Ha, şunu da istiyormuş mesela. Aurora Belt de istiyormuş. Stone of X'i. Aurora Belt'i craftlayan olur mu? <laughs> Bilmiyorum, hani orası muamma. Başka bir mesela bunu da istiyor mu? İstemiyormuş. Aurora da istiyor şu an gördüğümüz. Göründüğü kadarıyla da çok bir para edeceğini sanmıyorum. Çünkü Aurora Belt, hani onu da şöyle bakarız. Aurora Belt'in özelliği zaten çok bir şey değil ama bunu şöyle fiyatına şuradan bakarız. Varsa pazarda hemen ne kadarmış? 2 GB'ymiş. Yani 2 GB'lik bir takının şu taşın tutup da 1 GB etmesi zor dostlar. Hani bu durum bu. Bu kutuların ne olduğunu en azından görmediyseniz, merak ediyorsanız olayı bu. Düşüklerinden düşük, yükseklerinden yüksek atma ihtimali var. Tabii ki de yükseğini ürettikçe fiyatı da artıyor. Ben bunda ilk giriş olanını denedim. İlerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda, <laughs> aylarda yükseklerini de deneriz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yine farklı oyunlarda da içerikler atacağım. Onlara da ilginizi çeken olursa bakarsınız ve hem like'ı hem yorumu eksik etmezsiniz. Allah'a emanetsiniz.